Bu eğitim filmimizde line komutunu inceleyeceğiz. Line komutu çizgi çizmek için kullandığımız komuttur. Çizgileri yatay, dikey veya açılı olarak çizebiliriz. Ya araç e, çubuğundan komutu buluruz. Şurada örneğin tıklayıp komutu aktif hale getiririz. Veya klavyeden line yazarız ve enter dediğimizde hemen komutumuzu aktif hale getirir ve çizgi çizmeye başlarız. Tıkladık, bakın noktayı, birinci noktayı koyduk. İkinci noktayı koymadan şu şekilde hareketli. İkinci noktayı koyduğumuzda bu çizgiyi tamamlamış oluruz. Gördüğünüz gibi değer de girebiliyorum. Değerini istersek girebiliriz. Veya açıyı da görüyorum. Şu an örneğin yatay yirmi üç derecelik bir açı. Hareket ettiğimde görüyorsunuz açının değiştiğini. Açılı da girebiliyorum. Örneğin bu noktaya tıkladım. Sonra bu noktaya tıkladım. Rastgele noktalara tıklayarak şöyle çizgiler çiziyorum. Bakın bunu kapatmak istiyorum. Kapalı bir alana çevireceğim. Hemen buraya yaklaştım, zaten kutucuğu gösteriyor. Yani bu noktaya tıklarsan kapanır anlamına geliyor. Ve tıkladığımda kapanıyor. Komutum hala aktif. Komuttan çıkmak için E S C tuşunu kullanırım klavyeden ve komuttan çıkarım. Bakın şu an hiçbir işlem yapamıyorum. Yani çizgi çizemiyorum. Bu noktaya tıkladığımda da noktaya tıkladığımda daha doğrusu çizgiye tıkladığımda bakın çizginin hareket ettirebileceğimi görüyorsunuz istediğimiz noktadan. Veya çizgiye tıkladığımda kontrol Z yaparım, geri gelirim. Çizgiye tıkladığımda delete tuşuna basarsam klavyeden bunu silebileceğimi görüyorsunuz. Tüm çizgileri silmek istiyorsam ya şöyle gelip kutucuk içerisine alırım veya tek tek şöyle şöyle tıklaya tıklaya seçerim ve gelip delete'e basarım, silerim. Tekrar kontrol Z diyelim ve kutucuk içerisine hepsini aldım ve delete dediğimde hepsini sildim gördüğünüz gibi. Line komutuna tekrar gelelim. Daha düzenli bir çizgi çizelim bu sefer. Bakın çizgi çizmeye başlıyorum ve açıdan da çizgi çizebiliyorum. Gördünüz. Bu arada tab tuşu ile değerlere geçiş yapabilirim. İstediğim gibi ölçüyü girebilirim. Tıkladım, çizdim. Tıkladım, çizdim. Bakın açılı çizdim. Şimdi ben dik çizgi çizmek istiyorum. Şu doksan derece ya sıfır dereceyi yakalamam gerekiyor dik çizgi çizebilmek için. Veya klavyeden F sekiz tuşuna basarım. Sadece dik, dik çizgi, yatayda veya dikeyde düz çizgi çizmemi sağlarım. Örneğin işte bakın açılandırmaya çalışıyorum, almıyor. Sadece sıfırı ve doksan alıyor. Çizdim. Devam ettim. Yukarı doğru dik, düz aldım. Yana doğru aldım. Buraya doğru aldım. Hizaladım gibi. Şunu aldım ve bununla bitireceğim. Bakın buraya noktaya tıklayıp bitirebilirim. Veya klavyeden bakın kapat tuşu var. C. C Enter dediğimde de bunu sonlandırır ve komuttan çıkarır bize. Şu an komuttan da çıktım. Bunu da tamamen kapatmış olduk.
Şu an F sekiz tuşumuz hala devam ediyor. L enter dediğimizde de bu arada şey komuta giriş yapabilirim. İlla line diye uzunca klavyeden yazmama gerek yok. F sekiz devam ettiği için yatayda veya dikeyde düz çizgiler çizebiliyorum. Açılıyı almıyor. Ancak nokta belirlersem açıyı alıyor gördüğünüz gibi. Buradan çıkmak istiyorsam, yani açılı bir çizgi çizmek istiyorsam F sekiz, F sekize tekrar tıklarım. Ve bakın açılı halde artık çizebiliyorum. Noktaya tıklayarak çizime devam ediyorum. Sonra, pardon, sonlandırmak istiyorsam da klavyeden E S C'ye basarım ve komuttan çıkarım. Şeklim sonlanmış olur. Gene dediğim gibi tekrar söylüyorum. Silmek istiyorsam üzerine tıklarım. Delete diyerek silerim. Veya üzerine tıklayıp istediğim yere bunu taşıyabilirim. İster uzatabilirim, ister açılandırabilirim. İstersem de noktasından, orta noktasından tutup taşıyabiliyorum. Örneğin buraya taşıdım. Gördüğünüz gibi. Bu eğitim filmimizde çizgi çizmek için kullandığımız line komutunu inceledik. Diğer komutları sonraki eğitim filmlerinde inceleyeceğiz.